Çalışırken, hurma bahçesinde çalışırken yolda sevgili peygamberimizle
Enteresan bir atmosferi var.
Bu misafirler nereden?
karşılaşıyorlar. Bir musafaha ediyorlar.
Mozambik'ten,
Güzel mi?
Peygamberimiz buyuruyor ki
Afrika'dan.
Öyle mi?
Evet, merhabalar
Tamam.
avuçlarının içi nasıl
arkadaşlar.
Merhaba.
olmuş?
Ee,
Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum,
Ne bu hal? Ya Resulallah,
evet.
Afrika'da. Bir
Evet.
arkadaki hurma bahçesinde ailemin nafakası için, ailemin geçimi için
zamanlar Bolu'da okudum. Uluslararası İlişkiler bölümü.
Evet.
çalışıyorum.
Mezun olup ülkeme döndüm iki bin on dokuz yılında.
O yüzden bu haldeyim deyince Peygamber Efendimiz Sa'd bin Muaz'ın
Şimdi yeni geldim tatil için.
Evet.
elini öpmüş ve devamında demiş ki işte Allah'ın en
İlk durağım Bolu olsun dedim çünkü Bolu benim için çok özel. Hani insanları çok seviyorum.
Evet.
Çok sıcakkanlılar, bir sürü arkadaşlar edindim burada. O yüzden ilk durağım Bolu dedim ama tabii ki Türkiye'nin çok güzel bir ülke olduğu için bir sürü şehirlere gidip ziyaret etmek isterim.
Evet. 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 Kendi
Üniversiteden arkadaşlarım davet etti.
Geçimini helal yoldan sağlayan insanın elini Peygamberimiz sadece o gün değil,
Böyle bir etkinliği olacağını duyunca hani güreş hani olacak burada, bir güzel bir festival.
Evet.
bugün de öpüyor.
Evet.
Hani kültürü daha yakından tanımak için ben de gelmek istedim efendim.
Bugün de öpmeye devam ediyor madalya kazanıyor.
Merhaba, nasılsınız? İyiyim, sen nasılsın? Ben de çok iyiyim, sizi gördüm daha iyi oldu.
Kolay mı? Bana göre çok zor.
Çok güzel bir atmosfer.
Çok ama çok zor muhterem kardeşim.
Evet.
Ee, bizim çok değerli misafirimiz,
Matematiğe sorarsanız iki küçük, üç büyüktür.
Ha.
annesi Afrika'dan geldiler.
Ama İslam'a göre iki liralık
Evet.
Orayı çok merak etmişler.
helal olan para üç liralık haram
Böyle.
Hoş bulduk.
paradan kat be kat büyüktür.
Vay. Evet.
Merhaba.
Gel.
Bak, bunlar
Evet.
Matematik burada işlemez.
Afrika'dan geldiler. Bu Bolu'da üniversitede okudu.
iki lira helal para, haram olan üç lira, bin lira, yüz bin lira
Evet.
Ee, kendisi burayı çok sevmiş.
neyse ondan çok daha kıymetli ve değerlidir muhterem kardeşlerim.
Bu bayramı da duymuş. Topardıç Köyü bayramının çok böyle ünlü olduğunu öğrenmiş.
Evet, İslam alimlerinin şöyle prensibi var.
Ee, buraya özel gelmişler.
Kurnazlığıyla tanırız değil mi? Tilkiler kurnaz olur.
Dünya çapından katılım oldu.
Tilkinin biri köyün tavuklarına dadanmış, köyde
Şey, Afrika
Dört yıl önce, dört yıl önce Bolu'ya okumaya gelen Afrikalı, Mozambikli bir kardeşimiz var.
Afrikalı.
Aynı zamanda eski muhtarımız Niyazi Alemdaroğlu ve oğlunun misafir olarak aramızdadır.
Misafir.
Kendisini buraya davet ediyorum. Mozambikli misafirimiz üniversiteyi beraber okumuş, bayramları gelmiş ve kendisi de gelmiş. Bayramımıza hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. Nasıl, sevdin mi Topardıç köyünü?
Çok sevdim. Yani ilk defa böyle bir...
Mikrofonu ver.
Niyazi Alemdar muhtarımızı, oğlunu, köyü, organizasyonu. Mikrofona konuşuyor.
Tamam, çok teşekkür ederim. Yani inanılmaz mutluyum. Benim için çok özel bir e, gün oluyor. Çünkü ilk defa böyle bir etkinliğe katılıyorum. Yıllardır hani bu ülkede yaşadım.
Evet.
Mezun olup ülkeme döndükten sonra e, dört yıl geçti. Hani özlem bayağı vardı içimden. Türkiye'yi çok sevdiğim için. Kültürüne hayranım, insanlar misafirperver olduğu için.
Evet.
E, gelmek Gelmeye karar verdim. Tatil için işte geziyoruz kızımla beraber ve e, üniversiteden tanıştığım arkadaşım beni böyle bir etkinlikten bahsedince mutlaka katılmak istediğimi söyledim.
Ersin Bey.
Orada davet etti, geldim ve çok çok mutluyum. Yani hani geleneğinizin, geleneklerinizi kaybetmeni, kaybetmediğiniz için yani beni çok mutlu ediyor.
Kaybetmedik.
Yani ben de öğrenmiş oluyorum. Yani çok mutluyum. <laughs>
Biz teşekkür ediyoruz maşallah. Ben de niye Türkçe konuşuyorum?
Evet, alkışlayalım misafirimizi.
Mozambik'te, Mozambik'te Afrika'da güreş var mı böyle?
E, güreş yok ama buna benzer etkiler, etkinliklerimiz oluyordu. Hep beraber ailece yıllardır yaptığımız geleneklerimiz oluyor. Danslar, yerel danslarımız var.
Biz dansı bıraktık da güreş daha iyi.
Evet, evet.
Ama güreşi teşvik edecek.
<laughs> Ama
Güreşi gittiğinizde teşvik edin, buraları anlatın bak.
tabii
Güzel ormanlar, doğa güzel, halk güzel, seyirci güzel, ortam güzel. Gittiğiniz zaman Afrika'ya, Mozambik'e, Mozambik miydi?
aynen öyle.
Anlatın kardeşim.
Anlatırım. Zaten içerikler üretiyorum. YouTube'da Afrika Yıldızı yazarsınız, orada e, yaptığım işler görebilirsiniz. Yani bu Afrika, hani Mozambik'teki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Şimdi onlara Türkiye'yi hani anlatacağım. Çok seveceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü çok güzel bir ülke, çok güzel bir kültür. Hayranım yani.
Kızın nerede? Kızı getirseydin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, bizlere şeref verdiniz.
Çok sağ olun. İyi eğlenceler.
Amin.